Ah benim akılsız kafam. Ne diye dinlersin bu deliyi? Tuttuğum gibi kolundan götürüp bırakacaktım yaşlılar yurduna.
Ya demek bunu yapacaktım Meloş'a.
Meloş'a değil sana. 4 ay önce geldiğinde. Ama nereye bırakacağım ki seni? Yaşlılar yurduna bıraksam almaz. Çocuk esirgeme kurumuna götürsem yaşın tutmaz.
Ay abartma abla. Biz o ikisini bir araya getirmekle en doğru olan şeyi yaptık. Hem merak etme, Meloş bizi hayatta ispiyonlamaz. Arabayı da gidip Tuz Gölü'ne attık mı bizim yaptığımızı hayatta kanıtlayamazlar.
Arabayı Tuz Gölü'ne atmayacağız.
<laughs> Doğru, çok mantıksız. Tuzlu suda araba batmaz.
Ya orada da aradım, çeki bulamıyorum bir türlü.
Allah Allah, nereye koydun acaba?
Ya nereye koydum hakikaten ben bu çeki?
Hayret, bir bakın istersen.
Allah Allah ya. Dur önce bir başucuma bakayım.
Ben de şuradaki çekmecelere bakayım. Her şeyi buralara koyuyorsun ya.
Allah Allah. Burada da yok.
Allah Allah, burada da yok. Abla iyice bak etrafa. Nerede bu ya?
Sen ne arıyorsun öyle çantanda?
Ben bir şey... Göz kalemi.
Bak bankadan olabilirler ha.
Ne?
Alo?
800 kişilik 40 gün 40 gece düğün mü? Ama yok ki şöyle bir endüstriyel mutfağımız.
Memur bey. Evet evet benim Dilek. Ne? Melahat hala kayıp. Samahat da kayıp. Anladım. Yok bilmiyorum yani biz Melahat'i Semahat'in yurduna bıraktık. Biz hiç gitmedik oraya. Biz bilmiyoruz. Yani daha önce de gitmedik, hayır. Nasıl? Bir sürü kişinin orasına burasına iliştirilmiş kartvizitlerimizi mi buldunuz?
<laughs> Reklama bak be reklama. Bütün polis teşkilatı bizim şirketi tanıyor. <laughs> Nasıl iş alırız ama şimdi?
Tabii. Her gün ve gece 5 sene 800 tane kadın mahkum. Ye ye doymazlar. Memur bey. Evet memur bey, sizi dinliyorum memur bey. 2 saat içinde bulunmazlarsa bizi kaçmaya yardımcılık ve yataklık suçunda.
<laughs> İlahi memur bey. Nasıl kanıtlayacaksınız ki siz bunu şimdi? Çabuk git, arabanın torpido gözünde Türkiye haritası var. Oradan Tuz Gölü'nü işaretle, bak bakalım en kısa yol hangisi, çabuk. Evet memur bey, sizi dinliyorum. Evet tabii tabii oldu. En kısa zamanda görüşmek üzere. Tabii görüşeceğiz böyle giderse en kısa zamanda. Ne söylüyorum ki ben bunu? Yahu iki yaşlı kadın ceplerinde beş para yokken nereye kaçarlar? Buldum.
Abla! Müjdemi isterim. Tuz Gölü'ne gitmeye gerek kalmadı. Biz arabayı Porsuk Barajı'na atacağız. Hem kanıtı yok edeceğiz, hem de orada elektriğe dönüşeceğinden ülke ekonomisine katkıda bulunacağız.
Arzu, zırvalamayı bırak. Ben çekin nerede olduğunu buldum.
Eğer arabanın içindeyse arabayı atmadan önce alalım.
Melahat aldı. Daha doğrusu çaldı. Çantamdan.
Yok artık.
Var artık. O iki yaşlı kadın bizi tuzağa düşürdüler. İkisi bir kaçma planı yaptılar ve bizi de kullandılar. Ah inanmamalıydım. Ne sana ne ona. İşte görüyorsun değil mi insanlara güvenmenin neticesini?
Abla mümkün değil bu. Ay nasıl düşünürsün öyle bir şey yaptıklarını?
Arzu, yorma beni. Nasılsa hapiste bol bol vaktim olacak. O zaman sana rahat rahat anlatırım. Aa siz. İyi be. Hem çekimizi çalın, sonra da gelin kapımızı çalın.
Haklıymışsın Meloş. Gerçekten kıl tüyü biriymiş.
Ne işiniz var sizin burada?
İki şey için geldik efendim. Birincisi yıllar sonra bizi birbirimize kavuşturduğunuz için teşekkür etmeye.
İkincisi, yaşlılar yurdundan kaçarken düşürdüğünüz çeki vermeye.
Ay.
Bizi birbirimize kavuşturduğunuz ya, Allah tuttuğunuzu altın etsin. Tuttuğunuz altın olana kadar da biz düşündük ki bankada bizim ortak bir hesabımız var. Ta yıllar öncesinden. Arzu'nun bahsettiği o kredi işinden vazgeçin, biz o parayı size verelim.
Hay Allah.
Bizim hayırsız, sonradan görme kızlarımıza kalacağını hak eden, ihtiyacı olan birilerinin işine yarasın.
Tabii ya. Bunun karşılığında sizden bir ricamız var. Banka işinden sonra bizi yurtlarımıza bırakırsanız seviniriz. <laughs>
Ay hay Allah, siz de ayakta kaldınız. Lütfen geçsenize biraz.
O kadar da kıl tüyü biri değilmiş ha. Geliyor gidiyor, geliyor gidiyor.
Utandın değil mi abla? Sen de biraz insanlara güvenmeyi öğren artık. Bak şuncacık kadınların günahını aldım be. Bu da sana iyi bir ders olsun.
Oldu Arzu. Hatta bana kapak oldu Arzu. Ya ben gerçekten çok utandım. Bak gerçekten bundan sonra insanlara güvenmeyi öğreneceğim. Bu konuda seni üzdüysem affet beni, oldu mu?
Gitti. Şu yaşlı tonton kadınlardan özür dile.
Tamam ama önce bir sarıl bana. Şimdi ben öncelikle size bu çeki getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben o kargaşada hiç çantamın açık olduğunu farkına varmamışım. Nasıl düşürdüm anlamadım.
Sizden düşmedi ki. Arzu'nun çantasından düştü. Gözlerimizle gördük.
Aa, abla iftira valla. Ne yani öz be öz kardeşine mi inanacaksın yoksa bu kaçak moruklara mı?
Niye aldım bu çeki çantamdan?
Çünkü sen bana hiç güvenmiyorsun.
Sebebi besbelli. Arzu ben sana bu şirketle ilgili her konuda güvendim ama sen... Şuraya bak, bir de çeki imzalamışsın. Allah'tan senin imzan geçerli değil, yoksa yanmıştık.
Ne yani benim imzam geçmiyor mu? Abla hani sen ikimizin adı... İnanmıyorum sana, pes!
Asıl ben sana inanmıyorum, sana pes!
Hayır asıl ben sana inanmıyorum, pes!
Ben sana inanmıyorum, pes!
Önce ben söyledim.
Ben de söyledim, pes! Arzu, madem birlikte iş yapıyoruz, gel, gel bak şu yeni yılda beyaz bir sayfa açalım önümüze, hadi.
Tamam. <laughs>